Harun Bey. Harun Bey.
Ne oluyor, ne bu halin?
Bu kutuyu atanın odasında buldum.
Açıp baktım ne olduğuna. Tamam sen.
Abi ne oluyor ya? Bunlar ne?
Adamlar artık zamanın doldu diyor. Şu kesik başları görüyor musun? Büyük olan benimki. Adamların artık şakası yok. Gidip Özgür'ü ikna edeceksin. Yoksa bu adamlar benim kafamı koparmadan ben seninkini koparırım, haberin olsun Fikret.
Abi yani bak yemin ediyorum ki 50 kere 100 kere söyledim. Yani tehdit ediyorum olmuyor. Israr ediyorum olmuyor. Bu Nuh diyor peygamber demiyor lavuk ya.
Gerekirse 1000 kere söyleyeceksin Fikret. İster git başına bela ol, ister git kapısında yat. Özgür'ü bu teslimata ikna edeceksin, o kadar.
Ben hemen geliyorum. Nereye kanka?
Ne işin var senin burada?
Dur be.
Sen niye benim etrafımda dolaşıyorsun? Ne diye geldin buraya?
Kardeş sen telefonları açmayınca ben de geldim. Ben de meraklı değilim aşığın gibi peşinde gezmeye.
Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan.
Dur ya dur bir celallenme kaptan. Olmaz konuşacağız.
Bak Fikret, benim sabrımı taşırma. Hadi defol git buradan.
Kaptan!
Heh, gel bir sen eksiktin gel.
Hayırdır diyeceğim de bu uğursuzun olduğu yerde ne hayır olur ya?
Yok bir şey abicim ya, önemli değil.
Nasıl yok kanka ya? Ne diyor bu? Niye kaçakçılık maçakçılık mı anlatıyor? Ne diyor?
Yok oğlum, kaçakçılık bitti. İşte benimle hiçbir iş olmaz bunun. Hadi gel.
İyi tamam.